Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Türkçe doktorunuz Enes Avcı. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatım bozukluğunun ikinci bölümünü, yani dil bilgisiyle ilgili olan anlatım bozukluklarını anlatacağım. Haydi başlayalım. Anlatım bozuklukları. Şimdi arkadaşlar önceki dersimizde anlatım bozukluğunun anlamla ilgili olan kısımlarını işledik, bitirdik. Bugünkü dersimizde ise yapısal bozukluklardan, yani dil bilgisiyle ilgili bozukluklardan, yani bağlaşıklıktan bahsedeceğiz. Hocam ne çok isim varmış öyle ama bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü size gelebilir, yani yapıyla ilgili bozukluk diyebilir, bağlaşıklık diyebilir bak. Aklında şöyle tut. Bağlaç, bağlaşıklık. Bağlaç neyle alakalı? Dil bilgisiyle alakalı değil mi? O zaman bağlaşıklık da dil bilgisiyle alakalı anlatım bozukluğu. Lütfen bunu da unutma. O zaman haydi başlayalım. Bunlardan ilki arkadaşlar özne yüklem uyuşmazlığı. Bir öznemiz olacak, bir de yüklemimiz olacak. Bunlar uyuşamayacaklar arkadaşlar. Bunun da püf noktaları olacak. O püf noktaları da Türkçe doktorunuz Enes Avcı sizlere verecek. Yaslanın geriye, dikkatli bir şekilde takip edin beni. Şimdi arkadaşlar ilki tekillik çoğulluk uyumu. Nedir hocam? Şimdi bizim öznemiz çoğulsa, yani lerler ekini almışsa ve insansa yüklemimiz tekilde olur, çoğulda olur. Yok, bizim öznemiz insan değilse yüklemimiz tekil olmak zorunda. Bak dikkat et, insan ya da insan değil diyorum ha. Şimdi bazı arkadaşlar canlı cansız falan oradan yürüyor. Öyle bir şey demiyorum. İnsan mı değil mi? Futbolcular yemeklerden zehirlenmişler, zehirlenmiş. Futbolcular öznem. İnsan mı değil mi? İnsan. O zaman yüklemim zehirlenmişler de olur, zehirlenmiş de olur. Tekil de olur, çoğul da olur. Gözetmenler bize sınavın önemini anlattılar, anlattı. Gözetmenler, öznem, insan. O zaman benim yüklemim anlattılar da olur, anlattı da olur. Tekil de olur, çoğul da olur. Bazı kararlar insanı hayal kırıklığına uğratırlar, uğratır. Şimdi arkadaşlar bazı kararlar öznem. İnsan mı? İnsan değil. O zaman benim yüklemim ne olacak? Uğratır. Yani tekil olacak. Sanki tatilde haftalar hızlı geçiyorlar, geçiyor. Şimdi arkadaşlar haftalar diyorum. Haftalar benim öznem. Yüklemim tekil mi olmalı, çoğul mu? Hemen bakıyorum öznem insan mı değil mi? Haftalar insan değil. O zaman benim yüklemim tekil olacak. Yani geçiyor olacak. Geçiyorlar değil. Bir sorun var arkadaşlar. Çiçekler utancından boyun eğdiler mi, boyun eğdi mi? Diyorsunuz ki hocam öğrendik. Çiçekler insan değil, çoğul ekini almış. O zaman yüklemimiz tekil olmalı. Cevap veriyorum. Yüklemim tekil de olur, çoğul da olur. Ne? Evet, tekil de olur, çoğul da olur. Hocam neden? Çünkü arkadaşlar kişileştirme var.
Utancından boyun eğmişler. Utanmışlar. Kişileştirme var. Yani insan gibi kullandık arkadaşlar. O yüzden tekil de olur, çoğul da olur. Özne yüklem uyuşmazlığımızın ikinci alt başlığı arkadaşlar. Herkes, hepsi, hiçbiri, bazısı, bazıları, kimse, pek çoğu gibi. Arkadaşlar lerler eki almadığı halde çokluk bildiren sözcükler gelirse ya da millet gibi topluluk adı, lerler eki almadığı halde çokluk bildiren topluluk adı gelirse ya da 20 atlı gibi, bakın 20 atlı derken sıfat tamlaması var değil mi? Ama lerler eki almadığı halde 20 atlı derken çoğul anlam ifade ediyor, öyle değil mi? Gelirse bizim yüklemlerimiz, tabi bunlar özne olarak gelecek, bizim yüklemlerimiz tekil olmalı. Yani hocam bakın pek çok öğrenci diyorum. Sınava geç kalmışlardı değil, kalmıştı demem gerekir. Herkes diyorum. Bu önemli karara imza atmışlardır değil, atmıştır. Toplum huzur evlerine ilgisiz kalmamalıdırlar. Bakın toplum diyorum arkadaşlar. O zaman kalmamalıdır demem gerekir. Halkımız diyorum. O zaman yüklemim tekil olacak. Soluyorlar değil, soluyor. Binlerce seyirci diyorum. Bakın sıfat tamlaması şeklinde oluşturdum. Öyle değil mi? Çokluk bildiriyor. O zaman benim yüklemim destekliyorlardı değil, destekliyordu şeklinde olmalı. Özne yüklem uyuşmazlığında diğer bir alt başlığım arkadaşlar olumluluk olumsuzluk uyumu. Nedir hocam? Bizim olumlu öznelerimiz vardır arkadaşlar. Hepsi, herkes, tümü, tamamı, bütünü. Bunlar olumlu özneler. Bir de olumsuz öznelerimiz var. Kimse gibi, hiç kimse gibi, hiçbiri gibi. Şimdi olumlu özneler geldiği zaman yüklem olumlu olmalı. Olumsuz özneler geldiği zaman benim yüklemim olumsuz olmalı. Yani hocam hiçbiri konuyu anlamamış. Bakın hiçbiri olumsuz özne, anlamamış olumsuz yüklem. Problem yok. Devam ediyorum. Sadece dersi dinlemişti. Dinlemişti olumlu yüklemim. O zaman olumlu bir öznemin olması gerekir. Ama yok. Hiçbiriye bağlasak olumsuz olmadı. O zaman benim oraya arkadaşlar hepsi sadece dersi dinlemişti gibi olumlu bir özne getirmem gerekir. Alttaki örneğimize geçiyorum. Hepsi ondan nefret ediyor. Bakın nefret ediyor diyorum. Değil mi? Peki nefret ediyor olumlu mu? Evet olumlu. Hepsi olumlu mu? Olumlu. Öznem de olumlu, yüklemim de olumlu. Onu görmek istemiyordu derken istemiyordu. Olumsuz yüklemim var. O zaman olumsuz öznem olmalı. Orada olumsuz özneye ihtiyacım var benim. Hiç kimse onu görmek istemiyordu gibi olumsuz bir özne getirmeliyim oraya. Ve yine özne yüklem uyuşmazlığının son alt başlığı kişi uyumudur arkadaşlar. Buradaki olayımız nedir? Bak sakın unutma, çok güzel bir bilgi vereceğim sana. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Gördün mü bunu? Gördün. Hemen ardından şunu diyeceksin. Yani taktiğini uygulayacaksın. Yani o benden sonra mutlaka yanında Ali vardır, Ayşe vardır, ne bileyim işte Sinem vardır, onlar vardır, bir şeyler vardır. Bunun ikisini birleştirip yani diyeceksin ve oradan bir özne çıkartacaksın, onu yüklemle uyuşturacaksın. Hocam anlamadık. Hemen örnek üzerinde anlatayım. Sınıfta ben, bak beni gördük. Ben ve arkadaşım Merve. Birleştir. Yani Merve ve ben, yani biz. Biz vardı olmaz. Biz vardık olacak. Soruyu ancak sen, bak sen var. Ben sonra biz siz onlar demiştim. Sen var, sen ve Fatih. Yani siz. Siz çözebilir olmaz. Siz çözebilirsiniz. Hemen siz ve yolcular. Yani hepiniz insinler olmaz. Hepiniz inin.
Biz de o da yani hepimiz soruyu yanlış yanıtladı olmaz. Hepimiz yanlış yanıtladık dememiz gerekir. Bir sen, bir de Derya. Yani sen ve Derya yani siz. Siz anlıyor olmaz arkadaşlar. Siz anlıyorsunuz. Geldim ikinci başlığıma. Öge eksikliği. Ama konuya girmeden önce öyle bir taktik vereceğim ki size arkadaşlar. Bundan sonra diyeceksiniz ki hocam ya öge eksikliğini bulmak bu kadar kolay mıydı? Niye biliyor musunuz? Ben size daha cümleleri görmeden nerede bozukluk olduğunu göstereceğim. Bak çok iyi dinle. Bir. Orada bir şeyler görüyorsun değil mi? Virgül var. Nokta noktalar var. Şimdi orada şunu anlatmaya çalışıyorum. Sıralı cümle var. Ortada da virgülümüz var. O sıralı cümle. Sıralı cümle varsa arkadaşlar, sıralı cümle varsa ikinci cümlenin başladığı yerde öge eksikliği olacak. Bağlı cümle varsa ama fakat lakin çünkü V gibi bağlı bir cümlemiz varsa bağlaçtan hemen sonraki kısımdadır öge eksikliğimiz. Ya da alttaki boş hocam bir şey yazmamışsınız oraya. Orası biraz daha karışık. İşte fiilimsi olabilir. İşte ne bileyim şarteki SSA olabilir. Bu tarz bir şey varsa arkadaşlar yine okla gösterdiğimiz yerde yani fiilimsiden hemen sonra işte şartekinden hemen sonra öge eksikliği vardır. Yani daha bakın öge eksikliklerini bulmadan direkt nerede eksik olduğunu size gösteriyorum. Tamam mı? Sakın unutmayın. Şimdi örnekler üzerine daha net anlayalım. Bakın önce özne eksikliğiyle başlıyorum. Soruyu çözmeyeyim. Yani anlatım bozukluğunu bulmayayım. Sadece anlatım bozukluğunun nerede olduğunu tespit etmeye çalışacağım. Bakın. Denizdeki fırtına birkaç saat sonra dindi ve sakin bir görünüme kavuştu. Bak V bağlacı var. V bağlacından hemen sonra. Anlatım bozukluğu orada. Alttaki örneğime geçiyorum. Fabrikadaki işçilerin sözleşmeleri yenilendi. Rahat bir nefes aldı. Virgül sıralı cümle var. Bak anlatım bozukluğu nerede? Virgülden hemen sonra. Alttaki örneğime geçiyorum. İzleyici filme ilgi gösterince defalarca gösterimde kaldı. Bak gösterince fiilimsi var değil mi? O zaman anlatım bozukluğum nerede? Orada. Yani bak daha soruyu çözmeden direkt sana söylüyorum anlatım bozukluğunun nerede olduğunu. Şimdi gelin tek tek bozuklukları tespit edelim. Denizdeki fırtına birkaç saat sonra dindi ve sakin bir görünüme kavuştu. Sakin bir görünüme kavuşan ne arkadaşlar? Denizdeki fırtına mı? Hayır. Deniz. O zaman orada deniz eksik, özne eksik. Fabrikadaki işçilerin sözleşmeleri yenilendi. Rahat bir nefes aldı. Şimdi arkadaşlar rahat bir nefes alan kim? Fabrikadaki işçiler. Özne eksik. İzleyici filme ilgi gösterince defalarca gösterimde kaldı. Defalarca gösterimde kalan ne? Film. Bak şunu yapabilirsiniz. Defalarca gösterimde kaldı. Filme defalarca gösterimde kaldı gibi bir şey oluyor. Saçma olmadı değil mi? Bir veliye çocuğunuz başarısız dense çileden çıkabilir. Dense şart eki var bak. Bozukluk orada. Çileden çıkan kim? Veliye çileden çıkabilir olmaz bakın. Veli özne eksik. Şapkanın pomponu çok hoş ama başıma küçük geldi. Bağlaç bağlaçtan hemen sonra problem orada. Başa küçük gelen ne? Şapkanın pomponu değil. Şapka. O zaman öznemiz eksik arkadaşlar.
Tümleç eksikliği. Dolaylı tümleç olabilir, zarf tümleci olabilir, edat tümleci olabilir. Bu sanatçıyı hayranları çok seviyor ve desteklerini esirgemiyordu. V'den hemen sonra, bağlaçtan sonra demiştik. Bu sanatçıyı hayranları çok seviyor ve sanatçıyı desteklerini esirgemiyordu olmadı bakın arkadaşlar. Sanatçıdan yani ondan yani dolaylı tümleç eksikliği var. Sana her konuda güveniyor ve yardım bekliyoruz. Bağlaçtan hemen sonra. Sana yardım bekliyoruz olmaz. Senden yardım bekliyoruz. Yani dolaylı tümleç eksikliği var. Hiçbir zaman kendini düşünmedi. Ailesinin mutluluğu için çalıştı. Virgül sıralı cümle. O zaman anlatım bozukluğu orada. Bakıyorum hiçbir zaman ailesinin mutluluğu için çalıştı olmaz. Her zaman ailesinin mutluluğu için çalıştı. Peki oradaki her zaman nedir arkadaşlar? Zarf tümlecidir. Onun istekleri hep yerine getirildi. Bizim isteklerimize ise olumlu yaklaşılmadı. Bak bizim isteklerimize ise hep olumlu yaklaşılmadı olmaz. Hiçbir zaman bizim isteklerimize olumlu yaklaşılmadı. Değil mi? Devam ediyorum. Çocuklara sevgi göster ve ilgilen her zaman. Bak bağlaç oldu. Bağlaçtan hemen sonra. Çocuklara sevgi göster, çocuklara ilgilen her zaman olmaz. Onlarla ilgilen. Yani hangi öge eksik? Edat tümleci. Bugüne kadar bu zorlukları nasıl aştın? Bu zorlukları nasıl başa çıktın? Olmadı bak. Bu zorluklarla, onlarla, neyle? Onlarla. Hangi öge eksik? Edat tümleci. Tamam mıyız? Devam ediyorum. Nesne eksikliği. Annesi ona hasretle sarılmış ve ona öpmüş de olmaz bakın arkadaşlar. Onu öpmüştü. Bağlaçtan hemen sonra eksiğimiz yani bozukluğumuzun nerede olduğunu biliyoruz zaten. İşimiz çok kolaylaştı değil mi? Turistler el dokuması halılara hayran kaldı ve düşünmeden satın aldı. Neyi? El dokuması halıları. El dokuması halılara satın aldı diyemezsin. Şiirlerinin konusu o kadar etkileyiciydi ki ikişer defa okudum. Neyi okudum? Şiirlerini, onları. Bakın nesne eksik. İnsanlara öfke veren ve aşağılık duygusuna düşüren nedenler nelerdir? İnsanlara aşağılık duygusuna düşüren olmaz. Onları, insanları aşağılık duygusuna düşüren. Nesne eksik. Balıklı Göl'e birkaç defa gittim ve inanın çok beğendim. Balıklı Göl'e çok beğendim olmaz. Balıklı Göl'ü, orayı çok beğendim olacak. Yine ne var arkadaşlar? Nesne eksikliği var. Yüklem eksikliğine geldik arkadaşlar. Yüklem eksikliğimiz diğerlerinden birazcık farklıdır. Burada şuna dikkat ediyoruz. Yüklemimiz eksik olmayacak. Yükleme ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Çünkü ortak yüklem kullanmaya kalkacağız cümlelerde. O da olmayacak. Şimdi tatile geçen yıl Bosna'ya, bu yılda İtalya'ya gideceğiz. Bakın bu yılda İtalya'ya gideceğiz, problem yok ama tatile geçen yıl Bosna'ya gideceğiz gibi bir anlam çıkmış. Olmaz. Tatile geçen yıl Bosna'ya gittik dememiz gerekiyor. Öyle değil mi? O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Şimdi bak, ben ona mutluluk verdim, problem yok. O bana dert verdim gibi bir şey oluyor. Olmadı. O bana dert verdi. Dışarı işleriyle ben, ev işleriyle eşim ilgilenir. Bakın ev işleriyle eşim ilgilenir. Dışarı işleriyle ben ilgilenir. Saçma oldu.
Dışarı işleriyle ben ilgilenirim. Ev işleriyle eşim ilgilenir. Yine yüklem eksik. O aşağı, ben ise yukarı çıkıyordum. O aşağı çıkıyordum olmaz. O aşağı iniyordu. Ben ise yukarı çıkıyordum. İhtiyar adam paraya ihtiyacı olduğunu bizden kendisine yardımcı olmamızı istedi. Bakın arkadaşlar. İhtiyar adam paraya ihtiyacı olduğunu istedi olmaz. İhtiyar adam paraya ihtiyacı olduğunu söyledi. Bizden kendisine yardımcı olmamızı istedi. Yine ne var? Ne var? Ne var değil. Ne yok? Yüklem yok arkadaşlar. Yüklem eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu. Geldim yardımcı eylem ve eylemsi eksikliğine. Hocam bu nedir? Arkadaşlar bir fiilimiz ki o fiilimizin üzerine de zaten fiilimsi eki gelecek. Daha doğrusu fiilimsimiz diyelim biz buna. Eksik kullanılacak. Ve bu yardımcı eylem ve eylemsi eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğunu oluşturacak. Mavi kravat ve beyaz gömlek giymeniz. Beyaz gömleği giyersin ama mavi kravatı giyemezsin. Oraya mavi kravat takmanız diyeceğim. Bak ne yaptım? Takmanız derken hem ekstra bir fiil getirdim hem de getirdiğim fiil üzerine fiilimsi ekini almış. Öyle değil mi? Evet. Sabahları peynir ve çay içmek. Şimdi çay içmek eyvallah amenna kabulüm. Ama peynir içmek diye bir şey yok. Sabahları peynir yemek ve çay içmek. Az ya da hiç çalışmadan bugünlere geldiğini iddia ediyordu. Az çalışmadan diyemezsiniz. Az çalışarak ya da hiç çalışmadan. Bak ekstra bir fiil getirdim. Üzerine fiilimsi ekim var. Kimin akıllı, kimin akıllı olmadığını, kimin akıllı olduğunu, kimin akıllı olmadığını bilmek zorunda değiliz. Ne yaptım? Ekstradan bir fiil üzerinde fiilimsi eki var. Buraya gelmeden önce mi yoksa gelmeden sonra mı? Saçma. Geldikten sonra mı? Bak ne yaptım? Ekstradan bir fiil üzerinde fiilimsi ekim var. Tamam? Unutmuyoruz. Dördüncü başlığım ek eylem eksikliği. Şimdi arkadaşlar ilk üç örneğimde bir şey dikkatini çekiyor mu? Bir baksana. Dikkatini çekti mi? Benim çekti. Ne çekti? Hocam sizin tabii çekecek. Zaten siz yazdınız örnekleri. Sondaki değiller. Değil, değil, değil. Değil mi? O zaman değili gördüğün zaman ek eylem eksikliği geliyor. Yani gelebilir. Hazırlıklı ol. Tamam, bunu da unutma. Hava piknik yaptığımız geçen pazar açık ama sıcak değildi. Bakın açık ama sıcak değildi. Her ikisi de değil diye bağlanmış. Olmaz. Açıktı diyeceğim. Hocam ek eylemle ne alakası var? Açık idi. Ne oldu? Oradaki o ekimiz ek eylem eki. O yüzden ek eylem eksikliği diyoruz. İş yerinde bana ayrılan oda hem soğuk hem de güneşli değildi. Bakın güneşli değildi eyvallah. İtirazım yok ama iş yerinde bana ayrılan oda hem soğuk değildi gibi bir anlam var. Soğuktu diyeceğim. Soğuk idi. Ek eylem eksik. Baktığımız son ev küçük, bahçesi de bakımlı değildi. Bakın küçük değildi gibi bir anlam var. Çünkü oraya bağlanıyor. O zaman baktığımız son ev küçüktü, küçük idi. Ek eylem eksikliği var. Bahçesi de bakımlı değildi demem gerekir. Bir de arkadaşlar komşumuz Sinem Hanım sık sık bana gelir, onunla sohbet ederdik. Bakın gelir ve eder var. Sonra dik var. Bu diki ortak kullandık biz. Yani komşumuz Sinem Hanım sık sık bana gelir dik gibi bir anlam var. Olmaz. Gelirdi demem gerekir. Yani gelir idi. Yine ek eylem. Ek eylem eksik. Rüyamda o beni arıyor. Ben de ona mektup yazıyordum. Bakın Ben de ona mektup yazıyordum. Problem yok. Rüyamda o beni arıyordum. Aslında oradaki duma bağlıyorum. Olmadı. Rüyamda o beni arıyordu. Arıyor idi. Ek eylem eksik. İşte biz buna ek eylem eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu diyoruz arkadaşlar. Çatı uyuşmazlığı diyoruz. Hemen bir hatırlayalım. Neydi çatı eklerimiz? L ve N idi değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağız? LN eki arayacağız. Olayımız ne? Olayımız şu arkadaşlar. Bir taraf etkense diğer tarafta etken olmalı. Bir taraf edilgense diğer tarafta edilgen olmalı. Bunu sakın unutma. Ve LN eki bakacaksın. Bak bunu sakın unutma. Çatı nerede aranır? Fiilde aranır. O zaman biz fiillere yöneleceğiz ya da fiilimsilere yöneleceğiz. İşimiz fiil ve fiilimsilerle. Tamam? Unutma. Bazı öğrencilerin giriş işlemleri yapmaya başlandı. Şimdi bakın arkadaşlar, başlandı derken ne ekini almış? Edilgenlik ekini almış mı? Almış. İki tarafı da edilgen yapmalıyım değil mi? O zaman bazı öğrencilerin giriş işlemleri yapılmaya başlandı deyip her iki tarafı edilgen yaparım. Ya da şunu da yapabilirim. Bazı öğrencilerin giriş işlemlerini yapmaya başladı deyip iki tarafı etken de yapabilirim. Sana kalmış. Nasıl istersen düzeltebilirsin. Bir yıl boyunca devamlı ve düzenli çalışarak bu sınav kazanıldı. Bakın kazanıldı. L edilgen. İki tarafı da edilgen yapacağım ya da etken. Bir yıl boyunca devamlı ve düzenli çalışılarak kazanıldı. İki tarafı da edilgen yapıyorum. Ya da çalışarak bu sınavı kazandı deyip iki tarafı etken de yapabilirim. Konuyu daha iyi anlamanız için bu kitabın okunması gerekir. Konunun daha iyi anlaşılması için bu kitabın okunması gerekir. Bak iki tarafı da edilgen yapıyorum. Çok emek vererek ortaya konan bu sanat eserini halk ödüle layık bulmuştu. Çok emek vererek ortaya konan. Bakın edilgenlik ekimiz var orada, konan. Çok emek verilerek ortaya konan. İki tarafı da edilgen yapıyorum. Geldim ek yanlışlığına arkadaşlar. Ek yanlışlığını 3 şekilde göreceğiz. Birincisi cümlede ekimiz eksik kullanılacak. Yani hocam kalp rahatsızlığı olan insanlar yediklerine dikkat etmesi gerekir. Bak böyle bir içimizi gıdıklıyor değil mi bir problem var. Bak bunu da sakın unutma. Böyle bir içini gıdıklar yani bir bozukluk var dersin ama yakalayamazsın. Emin ol o ek yanlışlığından kaynaklı anlatım bozukluğu olacak. Kalp rahatsızlığı olan insanların yediklerine dikkat etmesi gerekir. Ne oldu arkadaşlar? Ekimiz eksik kullanıldı. Kış bastırmadan çatının tamiri bitmesi gerekiyor. Çatının tamirinin bitmesi. Ekimiz eksik kullanıldı. Konya bu yıl son verilere göre 2 milyarlık yatırım yapılmış. Böyle bir garip durdu değil mi? Konya'ya yatırım yapılmış. Yine ne oldu? Ekimiz eksik kullanıldı. Ya da arkadaşlar ekimiz fazla kullanılır. Trafik kazasında iki Yunanlı hayatını kaybetti. Bak çok sorulur bu. Yunanlı. Yunanlı olmaz arkadaşlar. Trafik kazasında iki Yunan hayatını kaybetti. L ekine gerek yok. Ek fazla. Toplumun çoğu zaman tüketim çılgınlığıyla kendini kaybetmektedir. Toplumun olmadı bakın. Toplum çoğu zaman tüketim çılgınlığıyla kendini kaybetmektedir. İhaleye birçok yerli ve yabancı firmalar katılınca işimiz zorlaşmıştı. Arkadaşlar birçok diyorsa yerli ve yabancı firmalar diyemez. Birçok yerli ve yabancı firma demesi gerekiyor. Yine ekim fazla.
Eşyalar yerine konuldu. Bak buraya dikkat et. Koymak, konmak, ne edilgenlik eki. Konul derken bir edilgen daha gelmiş. Çift edilgen olmuş. Arkadaşlar iki tane edilgenlik eki getiremezsiniz. Bir tane edilgenlik eki getirmelisiniz. Eşyalar yerine kondu demeniz gerekir. Bu da cümlede ekin fazla kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğudur. Babası yıllardır manavcılık yapıyor. Manavcılık nedir değil mi arkadaşlar? Küçük çocuklar söylerler. Manavcı ya da berberci abi. Ya benim oğlum mesela öyle diyor. Berberci abi diyor. Şimdi berberci ne? Berber mi satıyor? Manavcı ne? Manav mı satıyor? Yok. Ne demesi gerekiyor? Manavlık demesi gerekiyor arkadaşlar. Altta bir notum var. Notumuza bir bakalım. Onunla aramızdaki gelişen dostluk uzun yıllar devam etti. Bakın arkadaşlar. Onunla aramızda gelişen dostluk uzun yıllar devam etti demem gerekiyor. Yani ne oldu? Ek fazla kullanıldı. İyi de hocam yani yukarıda söylediğinizin aynısını söylüyorsunuz. Niye not diye verdiniz? Çünkü bazı öğrenciler, benim bir önceki dersimi dinleyen bazı öğrenciler şunu diyor şu an. Hocam siz bunu bir yerde daha anlattınız. Dediniz ki sıfat yapan ki varsa ortaya bir fiil girmişse büyük bir ihtimalle anlatım bozukluğu oluşturur. Yani onunla aramızdaki dostluk deyip gelişen sözcüğü atın. Yani gereksiz sözcük kullanılmış burada aynı zamanda. Ha evet, bakın arkadaşlar. İster onunla aramızdaki dostluk uzun yıllar devam etti deyip gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı anlatım bozukluğu de. İstersen onunla aramızda gelişen dostluk diye düzelt. Ek yanlışı, ekin fazla kullanılmasından kaynaklı anlatım bozukluğu de. Artık soru senden hangisini istiyorsa sen hazırlıklı ol ikisine de. Cümlede ekin yanlış kullanılması. Şimdi arkadaşlar ilk örneğime bakar mısınız? Silah kullanmasını bilmiyor. Şimdi harika bir hap vereceğim size. Masını mesinin yerine mayı meyi getirebildiğin her yerde anlatım bozukluğu vardır. Sakın unutma. Al, at bunu zihnine, her yerde kullan. Silah kullanmayı bilmiyor diyebilir misin? Diyebilirsin. Bitti. O zaman orada cümlede ekimiz yanlış kullanılmış. Kısa zaman içinde bilgisayar tamir etmesini öğrendi. Tamir etmeyi öğrendi arkadaşlar. Bak mesini masının yerine meyi mayı getirebildim. Yapıştır direkt gördüğün zaman. Anlatım bozukluğudur. Tamam. Bu iki örnekte bunu anlatmak için koydum bunları. Devam edelim. Bu gençlerin dağcılık sporlarına ilgilenmeleri çok sevindirici bir durum. Dağcılık sporlarıyla ilgilenmeleri dememiz gerekir. Yine ekimiz yanlış oldu. Sorun arkadaşlarımızın bizi bu konuda iyi aydınlatmamış olduğundan kaynaklanıyor. Olmadı. İyi aydınlatmamış olmasından kaynaklanıyor. Biricik arzumuz sınavı kazanmak ve iyi bir bölüme girmemizdir. Arkadaşlar bakın, kazanmak girmemiz demiş. Olmamış. Kazanmamız ve iyi bir bölüme girmemizdir şeklinde düzeltebiliriz. Ya da kazanmak ve iyi bir bölüme girmektir deyip ortak fiilimsi kullanarak problemi ortadan kaldırabiliriz. Geldim tamlama yanlışlığına arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler çok kıymetli bir bilgi daha geliyor size. Bak bu söyleyeceğimi sakın unutma. V. V varsa pislik var. Hocam ne diyorsunuz? V varsa pislik var diyorum. Yani hocam yani V varsa pislik var. Tamam. <laughs> Hocam ne diyorsunuz? Arkadaşlar V bağlacını gördüğünüz zaman orada anlatım bozukluğu olma ihtimali çok yüksek. Dikkat et. Hani onu söylüyorum. İhtiyatlı yaklaş. Dikkat et. Yani hocam Pasta ve meyve suyu diyor. Arkadaşlar şöyle bir şey var bakın. V bağlacı kendisinden önceki ve sonraki sözcüğü bir sonraki sözcüğe bağlar. İkinci kısımda problem yoktur ama birinci kısımda hep problem oluşturacak. Nasıl yani hocam? Meyve suyu diye bir şey var. Pasta suyu diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok değil mi? Olmadı. O zaman ne dememiz gerekiyor? Meyve suyu ve pasta ikram edilince de problemi düzeltebiliriz. İkinci örneğimiz. Kar yüzünden tüm özel ve devlet okulları tatil edildi. Bakın. Devlet okulları problem yok. Özel okulları gibi bir şey var. Olmadı. Özel okullar ve devlet okulları. Depremzedelere her türlü tıbbi ve gıda yardımı. Gıda yardımı problem yok. Tıbbi yardımı diye bir şey olmaz. Tıbbi yardım ve gıda yardımı. Dün Almanya'da ne yazık ki sel ve toprak kayması. Toprak kayması problem yok. Ama sel kayması olmadı değil mi arkadaşlar? Toprak kayması ve sel diye düzeltebilirim. Gençlerin klasik ve sanat müziğine. Sanat müziğine problem yok. Klasik müziğine olmadı. Klasik müziğe ve sanat müziğine. Örneklerimin tamamında ne görüyorsun? V bağlacını görüyorsun. Ki defalarca ÖSYM bunu sordu. V varsa pislik var. Dikkat et. V varsa pislik varları geçiyorum arkadaşlar. Şimdi diğer farklı tamlamalarla ilgili bozukluklara. Ben onun, o da benim başarılarımla gurur duyardık. Bakın arkadaşlar. Benim başarılarım problem yok. Onun başarılarım gibi bir şey oluyor. Olmaz. Ben onun başarılarıyla, o da benim başarılarımla dememiz gerekir. Ben onun tamlayan, başarıları derken tamlanan ne oldu? Tamlanan eksik arkadaşlar. Yaşanan tartışmalar ne senin ne de benim moralimi bozmalı. Benim moralim problem yok ama senin moralim diye bir şey yok arkadaşlar. Senin moralini demem gerekiyor. Yani senin tamlayan, moralini tamlanan, tamlanan eksik arkadaşlar. Bu arıza bizim ya da sizin çözebileceğiniz, sizin çözebileceğiniz problem yok. Bizim çözebileceğiniz gibi bir şey olmuş olmaz. Bizim çözebileceğimiz ya da sizin çözebileceğiniz deyip problemi çözeriz. Dost kara günde belli olur. Bu yüzden iyisi az bulunur. Dost iyisi gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Olmaz. Bu yüzden dostun iyisi. Dostun tamlayan, iyisi tamlanan. Tamlayan eksik kullanılmış bu sefer. Size rüyamı anlatsam bana yorumunu yapar mısınız? Rüyamı yorumunu olmaz bakın arkadaşlar. Rüyamın yorumunu, rüyamın tamlayan yorumunu tamlanan, tamlayan eksik kullanılmış. Tamlamayla ilgili arkadaşlar üçüncü sıkıntılı kısmımıza geçtik. O da şu. Tanzimattan bu yana iki türlü düşünürler ortaya çıkmıştır. İki türlü diyor arkadaşlar. İki türlü dediği için düşünürler olmaz. İki türlü düşünür diyeceğiz. Aslında bunu biz ekle ilgili anlatım bozukluğu olarak da alabiliriz. Dilimizde dostu anlatan pek çok diyor. Bakın pek çok dediği için deyim ve atasözleri olmaz. Deyim ve atasözü olması gerekir. Öyle değil mi? Ya da grip salgını nedeniyle çoğu öğrenciler hastalanmıştı. Çoğu diyor arkadaşlar. Çoğu öğrenciler olmaz. Çoğu öğrenci dememiz gerekir. Yani seçeneklerde tamlama yanlışı varsa onu işaretle. Ek yanlışı varsa onu işaretle.
Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle anlatım bozukluğu konumuzu da nihayetlendiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.